Son mektubum. Hiç gözlerim yaşarmadı bu sefer. Titremedi ne yüreğim ne de ellerim. Kalemim başka yazıyor bu sefer. Sanki biliyor bu son mektubum. Bütün resimlerini yan yana dizdim. Onlar ne dediyse ben onu yazdım. Yanlış yazdıklarımın altını çizdim. Sanki biliyorlardı bu son mektubum. Hangi resimlerimi? Onlar, işte onlar. Hani gözlerimle duvara çizdiklerim. Onlar işte bu yan yana dizdiklerim. Sanki biliyorlar bu son mektubum. Bir resmini etseydin bana hatıra, onu da yazar sığdırırdım bu satıra. Bir gün bir Fatiha okursan bu yatıra, biliyordun sanki bu son mektubum. İçim acımıyor, yüreğim yanmıyor. Hiç hüzünlenmiyorum bu sefer. Kalp atışlarım ne hızlı ne yavaş. Biliyor sanki bu son mektubum. Yorgun düştü yüreğim yatağa. Ben yoruldum, dertlerim yoruldu. Artık dertlerim kalkmıyor atağa. Biliyorlar sanki bu son mektup. Son. Şiir Yavuz Aksu.
Seslendiren Sernil Destina.